19. yüzyılın başlarında ışığın bir kaynaktan yayılan parçacıklar akışı olduğu ve göze girerek görme duygusu uyandırdığı kabul edilmiştir. Işığın bu parçacık teorisinin baş mimarı Isaac Newton'dur. Newton, ölmeden önce başka bir teori ortaya atılmıştı. Bu teoriye göre ışık dalga hareketinin bir türü olabilirdi. 1678'de Hollandalı fizikçi ve astronom Christian Huygens, dalga teorisiyle ışığın yansıma ve kırılma olaylarını açıklayabildiğini gösterdi. 1801'de uygun koşullar altında ışığın girişim davranışı sergilediği ilk kez Thomas Young tarafından iki kaynak civarındaki belirli noktalarda ışık dalgalarının yıkıcı girişimle birbirlerini yok edip söndürmeleri olayıyla gösterilmiştir. Bu tür davranış o zaman da parçacık teorisiyle açıklanamayabilirdi. Çünkü iki veya daha fazla parçacığın bir araya gelip birbirlerini yok edebildikleri akla uygun bir yol yoktu. 1850'de Jean Foucault, ışığın sıvılardaki hızının havadakinden daha az olduğunu göstererek parçacık teorisinin yetersizliğini ifade etti. Günümüzde ışığın ikilem bir yapıda olduğu bilinmektedir. Girişim, kırınım ve polarizasyon olaylarında ışık dalga gibi X ışınları, fotoelektrik olay ve Compton olayında ise parçacık gibi davranır. Bir olayda ışık ya dalga ya da parçacık özelliği gösterir.